Oryantal, her yılbaşı gecesi dansözün çıkmasını beklediğimiz o heyecanlı an. Ben de yıllardır yapımcımdan bu anı bekliyorum. Yani yapımcımın dansöz olmasını değil. Ya, üf, aman ne saçma anons oldu ya. Şimdi kafası karışır bu yapımcının. Neyse, Oryantal'in tarihi antik olan Mısır'a kadar uzanıyor. Antik olan Mısırlılar tanrılarını yüceltmek için bu dansı yapıyorlarmış, bir ritüel haline getirmişler. Doğum, yaşam, ölüm gibi, yani hayatın döngüsünü anlattıkları sembollerden oluşuyormuş. İnsan evladı tabii gün sonunda rahat durmamış. Adamın dini ritüelini almış, oradan getirmiş, erotizmle <laughs> harmanlamış. <laughs> Çok iyi yapmış insan evladı ya, canım insan evladı. Ya bunun oryantalle ne alakası var? Biraz da oryantal diyelim.
Diyelim.
Hepimizin bildiğini iddia ettiğimiz ama hiç de yapamadığımız dans.
Diyelim.
Nasıl ortaya çıktı, niye yapmak zorundayız? Dansözleri seviyorum, o ayrı bir konu.
Yani hiçbir dansı yapmak zorunda olduğumuzu düşünmüyorum. Vakti zamanında belki bir takım geleneklerden ötürü yapılması gereken şeyler olmuş olabilir. Biz bir dönem bu alanda ülkemizin en büyüklerinden olan saygıdeğer Nesrin Topkapı ile çalışma fırsatını yakaladık. Grubumuzun erkekleri olarak kendisinin dersine girmek için çok büyük taleplerde bulunduk. Kabul görülmedi. <laughs>
Aa, şikayetimiz varsa buradan kamerada iletelim. Nesrin Topkapı bizi almadığı için
Şikayetim olanları ayrıyeten bildiririz. Muazzam bir danstır. Dersini almakta, icrası da zor bir dans.
çok zor mu diyorsun?
Zor bir dans, evet.